Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü dersimiz inşallah Rahman ahlak üzerine. İman ve ahlak, bu iki konu birbiriyle nasıl bağlantılı, İnşallah bunları dilimizin döndüğü kadar sizlere söylemeye çalışacağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kıymetli bir hadisi şerifi ile beraber İnşallah dersimize başlayalım. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem birçok hadislerinde imanın salih ameller işlemeyi gerektirdiğine dikkat çekmiştir. İman kalbin amelidir. Şu hadis bu hususu açıkça ifade etmektedir. Amellerin en üstünü hangisidir diye soruldu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah ve Resulüne iman etmektir buyurdu. Peygamberimiz iman ile amelin birbiriyle olan bağlantısını şöyle ifade etmiştir. Üç haslet vardır. Bunlar kimde bulunursa o imanın tadını tadar. Allah ve Resulünü Allah ve Resulünden başka her şeyden fazla sevmek. Yani Rabbimizi ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı her şeyin üstünde tutmak, onlara hürmette, taatta bulunmak, sevgi noktasında ise ilk önce onları sevmek. Bunları yaparsak imanın tadını alacağımızı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere nakletmekteler. Sevdiğini Allah için sevmek. Bir şeyi seviyorsak, annemizi, babamızı, kardeşimizi, eşimizi, çocuklarımızı, akrabalarımızı veyahut da dostlarımızı, kimi seviyorsak veyahut da kimleri seviyorsak Allah namına, peygamber namına sevmemiz lazım ki imanın tadını alabilelim. Menfaat üzerine sevgi olmuyor. Eğer ki birisi bir menfaat üzerine birine yanaşıp iyi davranıyorsa, onu sevdiğini gösteriyorsa bu sevgi değildir. Bu sadece kendisinin bir müddet ondan faydalanıp faydalandıktan sonra da bu işten ayrılması olacaktır. Onun için bizler sevgiyle menfaati karıştırmayalım inşallah. Sevdiğimizi Allah namına, yani karşılıksız sevelim. Karşılıklı bir ilişkimiz olmasın. Yani şöyle olmasın, ben birisini seviyorum, ya işte amcamı seviyorum ama amcam bana iyi davranmadı veyahut da şöyle yapmadı, böyle yapmadı. Bunun gibi değil veyahut da işte yardım etmedi.
Bunun gibidir. Biz akraba olarak büyüğümüzü sevmemiz gerekiyorsa Allah namına sevmemiz lazım. Bunu da karşılıksız, birileri bize iyilik yapsın diye değil, Allah'ımızın e, mutmain kalp e, üzere olmak istiyorsak Rabbimizin rızasına göre hareket etmemiz gerekiyor. Sevdiğini Allah için sevmek, Allah kendisini küfürden kurtardıktan sonra tekrar küfre dönmeyi ateşe atılmak gibi çirkin ve tehlikeli görmektir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem iman ve ahlak ilişkisine dikkatlerimizi şöyle çekmektedir. İman yetmiş küsür şubedir. En yükseği Allah'tan başka ilah yoktur. Yani la ilahe illallah demek, en aşağısı ise yoldan eziyet veren şeyleri gidermektir. Yolda yürüyoruz. <clears throat> Baktık ki bir taş var, bir çalı dediğimiz odun parçası veyahut da zararlı bir madde var. Onu yoldan bertaraf etmemiz imanın en zayıfı ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da yapmış olduğu sünnetlerden bir tanesidir. Bugün bizler maalesef yola giderken, yolda yürürken elimizdeki çöpleri veyahut da oturduğumuz yerlerde değil mi, yerlere çöp atarak maalesef orayı terk edip gidiyoruz. Bu ise imanın e, ne kadar zayıf olduğunu, insan üzerinde hiçbir tesirinin kalmadığını göstermektedir aslında. Çünkü imanın gerektirdiyse, yerde bir şey var ise zararlı veyahut da kokan değil mi? Oradan geçerken bir insan geçerken e, kötü bir koku var ise o kötü kokuyu oradan yok eden, bertaraf eden ne yapmış olur? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini uygulamış ve imanın tadına varmak için bir adım atmış olacaktır inşallah. Bugün maalesef biz bu güzel hasletleri unutuverdik. Elimizdeki çöpü rahatlıkla yere atabiliyoruz. Veyahut da oradaki herhangi bir taşı, toprağı neyse kaldırmıyoruz zararlı, zararlı bir maddeyi. Hatta diyoruz ki geçsin üzerinden değil mi? Araba geçecek, belki tekerleğe patlayacak. Ya bana ne? Böyle olmamalı Müslüman. Müslüman her tarafa güzel, pozitif enerjisini saçan ve faydalı olandır inşallah. Değerli kardeşlerim, buna dikkat edelim inşallah. Bunda gerçekten çok artık e, eksik olarak görülmekte. Maalesef insanlarımız bu konuda duyarlı değil artık. İnşallah buna dikkat edelim.
Bir başkası, utanmak da imanın bir şubesidir. Evet, utanmak müthiş bir ahlakın güzelliğindendir. Bugün maalesef utanmayı da unuttuk. Büyüklerimizin yanında utanmayı, büyüklerimizin yanında nasıl konuşacağımızı unuttuk. Yani cümlelerimize, sözlerimize dikkat etmez olduk. Acaba ben bu sözleri söylüyorum ama büyüklerim bundan rahatsız olur mu, olmaz mı? Veyahut da sokakta yürürken, veyahut da alışveriş yaparken, araba kullanırken, değil mi? İnsanlara zarar veriyor muyuz, vermiyor muyuz? İnsanları rahatsız ediyor muyuz, etmiyor muyuz? Bu hasletleri kaybettik. Eskiden bunlara dikkat edilirdi. Yani insanlar birbirine karşı müsamahalı, mühletliydi. Bugün bunlar maalesef kalmadı. Ne bakıyorsun diye kavga çıkartan, yol vermemekten dolayı insanların birbirine karşı şiddet uygulamasından. Artık başka başka şeylerde görür olduk. Rabbim Müslümanın yaşayabileceği bir hayatı bize nasip etsin ama bunun için bizler de bir adım atarak bizler de yapalım. Yoldan bir çöpü kaldırmak gibi, utanma noktasına büyüklerimiz gelirken ayağa kalkmak veyahut da onlara yol vermek, onlara yardımcı olmak, onlara tebessüm etmek. Var ise bir ihtiyaçları, o ihtiyaçlarını gidermek, onlara selam vermek, hal hatırlarını sormak. Bunlar güzel şeylerdir. Bunları yapalım. Büyük nedir, küçük nedir demeden böyle e, laleteyn, e, ciddiyetsiz davranmayalım inşallah. Sevgili Peygamberimiz salih amellerin bizimle birlikte ölüm ötesine de gideceğini, kabirden içeri yalnız iman ile birlikte salih amellerimizin gireceğini şöyle vurgulamaktadır. Değerli kardeşlerim, yaptığımız her amel bildiğiniz gibi kiramen katibin tarafından yazılmakta. Ve bunlar Cenab-ı Allah'ın indi ilahiyesinde pazartesi ve perşembe günleri sunulmakta, arşivlenmekte. Öldükten sonra ise bu arşivden amel defterlerimiz çıkartılacak, ortaya getirilecek. Efendi şunları şunları yaptın, ne dersin bu konuda diye tekrardan o yaptığımız amellerden hesaba çekileceğimizi bilelim. Ölüyü kabre kadar üç şey takip eder. İkisi geri döner ve biri onunla daima beraber olur. Ailesi, malı ve ameli onu kabre kadar takip eder. Ailesi ve malı geri döner, geriye yalnızca onunla birlikte ameli kalır. Yani bizden sonra e, ailelerimiz, işte malımız varsa onlar ne yapacak? Geride kalacak. Sadece ise yaptığımız amellerimiz iyi veya kötü, artık ne yaptıysak onlarla beraber kabre gireceğiz. Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem en güzel ahlaka sahip idi.
Onun tebliğ ettiği hak din kemale erdiği gibi güzel ahlak da onunla kemale ermiştir. O şöyle buyurmuştur sallallahu aleyhi ve sellem: Ben ancak güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahlaka çok önem vermiş. Allah'ım yaratılışımı güzel yaptığın gibi ahlakımı da güzel yap. Değil mi? Yaratılışımızda gözlerimiz olması gereken yerde, kulaklarımız olması gereken yerde, burnumuz, ağzımız, yüzümüz, değil mi? Başımız, kollarımız, omuzlarımız, ellerimiz, ayaklarımız, değil mi? Bunlara baktığımızda her birisi yerli yerince nizam ve intizam içinde Cenab-ı Allah yerli yerince yaratmış ve bize ikramda, keremde bulunmuş. Aynen bunun gibi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam duasında yaratılışımı güzel yaptığın gibi Ya Rabbel Alemin ahlakımı da güzel yap diye dua ettiğini yine biz Efendimizin mübarek hadis-i şerifinde öğreniyoruz. Bir başka şeyde ise Allah'ım beni amellerin en iyisine ve ahlakın en iyisine ilet. Amel ve ahlakın en iyisine ancak sen hidayet edebilirsin. Amellerin kötüsünden ve ahlakın kötüsünden beni koru. Amel ve ahlakın kötüsünden ancak sen koruyabilirsin. Yani kötü amellerden, değil mi? Kötü ahlaktan bizi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifine bakarak baktığımızda ancak ve ancak Rabbimiz Teala Hazretleri koruyabilir. Böyle dua etmemiz gerekiyor değerli abilerim, değerli kardeşlerim. Yani e, dua ederken namazlarımızın arkasına Ya Rabbi güzel ahlak nasip et. Etrafıma faydalı olayım, faydalı bir insan olayım. Topluma örnek bir insan olayım. Haddini bilen, hududunu bilen, insanlara olumlu olan, insanlara e, güzel davranan, insanlar bizi gördüğünde mutlu olsun, bizi gördüklerinde huzur dolsunlar, bizi gördüklerinde moralleri yerine gelsin. Böyle bir ahlak için Rabbimize duada devam edelim inşallah. Bir başkasında ise şöyle: Allah'ım ayrılıktan iki yüzlülükten, ayrılıktan iki yüzlülükten ve ahlakın kötüsünden sana sığınırım diye dua etmiştir. İnsanları ahlaklı olmaya çağırmış ve sizin bana en sevimli olanınız ve kıyamet gününde bana en yakın olanınız, ahlakı en güzel olanınız diye yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere nasihat etmekte. Kıyamet gününde müminin mizanında güzel ahlaktan daha ağır hiçbir şey yoktur buyurmuştur yine Efendimiz Sultanımız Aleyhisselatü Vesselam. Değerli kardeşlerim, Efendimiz Sultanımız güzel ahlak üzere Rahmet olması için yeryüzüne indirilmiş ve Rabbimiz ne mutlu bize ki Rabbimiz Teala Hazretleri bizim peygamberimiz eylemiş. Bu büyük bir devlettir. En büyük zenginlik belki de budur. Çünkü Efendimiz gibi müthiş bir örnek, müthiş bir rehber var. Yeter ki onun bu konularda nasıl davrandığını, neler söylediğini araştıralım, okuyalım. Bugün elhamdülillah kaynaklara ulaşmak çok rahat. İnternet denilen bir imkan var. Bunu eğer biz güzel bir şekilde kullanırsak Cenab-ı Allah'ın izniyle nimet olarak inşallah faydalanmış oluruz. E, dini güzel öğrenmek için gayret gösterelim. Bilhassa günümüzün toplumunda ahlakın yok olduğu, ahlakın hiçe sayıldığı, ahlakın ciddiye alınmadığı bir coğrafyada yaşıyorsak veyahut da öyle bir ortamda yaşıyorsak inşallah biz ilk adım atan, örnek olan biz olalım. Gayret gösterelim. Cenab-ı Allah'ın izniyle Efendimizin buyurduğu gibi kıyamet gününde müminin mizanında güzel ahlaktan daha ağır hiçbir şey yoktur diye bu müjdesine inşallah nail olarak, güzel ahlaklı olarak Rabbimizin huzuruna varmayı Cenab-ı Allah bizlere nasip etsin. Yüce Rabbimiz ihsan eylesin, kendisine iyi bir kul, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iyi bir ümmet ve etrafımıza yaşadığımız toplumda iyi bir insan, faydalı bir insan eylesin Rabbimiz bizi ve esselam.